Yine sendikanın hak ve borçları var. Sendikada işte işçileri bu koşulları sağlamaya görevli kılınmış resmen bu sözleşmede. E, sendikanın hakları on birinci maddede e, düzenlenmiş. Üyelerinin temsilci sıfatıyla kendisine yüklenen görevleri e, yapmaları, üyelerinin kanun ve sözleşme hükümlerine uymayan hareketlerini desteklemez. Bu gibi kanunsuz hareketleri durdurmak için gerekli çabayı gösterir. Bütün yönetici ve temsilcileriyle disiplinsizlik ve düzensizlikleri önlemeye çalışır. Yani bunlar kime göre disiplinsiz, neye göre? İşçiler hakları için herhangi bir toplu e, eylem yaptıklarında, e, bir örgütlülüğe giriştiğinde bunlar tamamen sendikayı orada gardiyan gibi sendika yöneticilerini gösterip bu toplu sözleşme maddeleriyle işçiler üzerindeki işveren baskısının yanında bir de sendika yöneticilerine böyle bir görev addedilmiş. Bunlar e, işçi sınıfının çıkarları açısından baktığımızda işçi sınıfının çıkarları temelli bir sendikacılık anlayışıyla bağdaşmayan hükümler. Yine işçiler açısından çok e, büyük sıkıntılar doğurabilecek madde, mad-, iş ve iş yeri değişikliği maddesi. Bu da çok e, göze çarpan bir madde. Sanırım işçiler, Türk Telekom işçileri bundan çok şikayetçilerdir. Çünkü neredeyse hem işin değişikliği hem iş yerinin değişikliği il dışı da dahil olmak üzere. Yani o ilin sınırlarının dışında da görevlendirilmesi çok rahatlıkla burada maddeler haline konulmuş. Normalde burada işçinin rızası aranması gerekir ama işçinin rızası kesinlikle burada yok. E, ilin dışına dahi görevlendirildiğinde en fazla işçinin yapacağı şey bunu kabul etmemek ve tazminatını alarak işten çıkmak. Bu sözleşmenin hükmü bu. Bunun dışında işçiyi koruyan hiçbir şey yok. Aslında bu iş kanununda bile esastan değişiklik yapılamaz işçinin. Yani toplu sözleşme olmadan dahi iş kanunun bile gerisine gitmiş bu madde. İş kanununda işçinin çalışma koşullarında esaslı bir değişiklik kendi rızası dışında yapamazsınız. Ama bu toplu iş sözleşmesi bunun da gerisine gitmiş. İşçileri istedikleri pozisyona getirebilme, istedikleri yerde görevlendirme e, bu maddeyle birlikte söz konusu oluyor. E, görev değişikliği birçok toplu iş sözleşmesinde var. Ama en fazla geçici olarak düzenlenebilir bu. En fazla üç aydır. E, bu da işçinin rızasıyla ancak. İşçinin rızası alınmadan bu tür değişiklikler yapılamaz. Bunlar e, çok ciddi Türk Telekom Sözleşmesi açısından e, eleştiri konuları e, e, diye görüyorum. Birçok işte idari tedbirler var. Mesela madde on dört. Bu idari tedbirler dediği şeyler zaten disiplin hükümleri içerisinde var. Aynı şeyler hem maddeler halinde var hem disiplin hükümleri içinde var. Mesela iş yerine işte alkollü ve uyuşturucu kullanarak gelmemek. Bu zaten kanunlarda da yasak, ceza kanununda yasak, iş kanununda yasak. E, disiplin hükümlü de var zaten direkt işten çıkış nedeni. Bunu bir de ayrıca madde olarak düzenlemiş. Yani zabıta yönetmeliği gibi bir e, sözleşme hazırlanmış.
E, Türk Telekom işçileri bu sözleşmeyi e, ciddi anlamda e, eleştirdiğini düşünüyorum. Yeni bir arayış içerisine girmeleri gerektiğini e, çok açık bu sözleşmenin maddeleri açısından baktığımızda. Yine sendika içi işleyiş açısından da e, burada iş yeri sendika temsilcilerinin atanması maddesi var. İş Kanunu, e, Sendikalar Kanunu altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar Kanunu e, burada atanmayı esas alıyor. Ama sonuçta birçok sendika, Türk İş'e bağlı sendikalarda da var. Bu DİSK'e bağlı sendikaların hemen hemen tamamında var. E, iş yerinde seçim yapılır. Sendika temsilci seçimi yapılır. En çok oy alan işçiden başlayarak temsilciler kanunen atanır. Sonuçta orada seçimle belirlenmiş olur. Ama burada seçime dair hiçbir ibare yok ve sanıyorum ki temsilciler atanarak iş başına getiriliyor. Sendika kimi uygun görürse onu atıyorlar. Eğer bu konuda bir yanlışlığım varsa e, işçi arkadaşlar düzeltebilirler. Ama toplu iş sözleşmesinde görünen şey tamamen atama esas alınmış. Bu da sendika, zaten böyle bir sendika içi demokrasi olsaydı, e, Haber İş Sendikası'nda böyle bir demokratik işleyiş olsaydı böylesi bir toplu iş sözleşmesi hayat bulmuş olmazdı diye düşünüyorum.